Sevgili izleyiciler, Denizli Belediyespor yarı umutsuz yarı stresli çıktığı maçta İnegölspor'u iki bir mağlup etmeyi başardı. Ancak bitime bir hafta kala rakibi Gazi Osman Paşa Spor'un Alanyaspor'u deplasmanda iki sıfır mağlup etmesi kırmızı beyazları bir alt lige düşürdü.
Denizli'nin en güzide takımlarından birisi olan Denizli Belediyespor, iki bin on iki iki bin on üç sezonunu hezimetle tamamladı. Ligin son iki haftasına girilirken küçük de olsa ligde kalma şansı bulunan Yavru Horozlar kendi sahasında İnegölspor'u yenmesine rağmen hedefine ulaşamadı. Deplasmanda Alanyaspor'u yenen Gazi Osman Paşa ligde kalırken Yavru Horozlar sevenlerini üzdü. Denizli Belediyespor evinde İnegölspor'u iki bir mağlup etmesine rağmen ligin bitimine bir hafta kala Spor Toto ikinci Lige veda ederek üçüncü Lige düştü. Kırmızı Beyazlılar maç sonrası büyük üzüntü yaşadı. dokuzuncu dakikada Eray'ın pasıyla hareketlenen Berkay'ın şutunu defans çıkarttı. otuz dokuzda Mikail'in düşürülmesiyle kazanılan serbest vuruşu kullanan Süleyman takımını bir sıfır öne geçirdi. kırk beşte İsmail Baydil'in pasıyla ceza alanında buluşan Gökhan'ın şutu filelerle buluştu, durum iki sıfır oldu. altmış ikide Gökhan'ın, yetmiş birde ise Engin Memişler'in sert şutunu kaleci Ferhat son anda önledi. seksen sekizde Engin pasıyla buluşan Özgür farkı bire indirdi, durum iki bir oldu. Denizli Belediyespor İnegölspor'u sahasında iki bir mağlup etti ancak rakibi Gazi Osman Paşa'nın deplasmanda Alanyaspor'u iki sıfır yenmesi sonucu bitime bir hafta kala ligden düştü. Hiçbir maddi sıkıntısı olmayan Kırmızı Beyazlılar sezon başında takımı Adnan Erkan'a emanet ederken son sekiz haftada Yaşar Güngör ve ekibi takımın başına geldi. Kırmızı Beyazlılar otuz bir maçta otuz bir puan toplarken rakip kaleye yirmi yedi gol atabildi. Kendi kalesinde ise kırk iki gol gördü. Denizli Belediyespor yeni sezonda T F F üçüncü Lig'de mücadele verecek.